Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel oldu videom. Lütfen Allah'ınız varsa izleyin ya. Lütfen rica ediyorum, bakın ya. Lütfen ya.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte FIFA iki bin yirminin kaçıncı bölümüydü? beşinci bölümüyle büyük bir ihtimal karşınızdayım. Bu bölümde bildiğiniz gibi Gaziantep Futbol Kulübü ile oynuyoruz. İlk maçımız Gaziantep'le. Maça hemen geçelim. Evet, Gaziantep'te atmosfer müthiş. İşte hakemler sahaya geliyor. Süper Lig'de zirve yarışında önemli bir virajdan döneceğiz. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Şimdi Gaziantep içeriye geldi, etkili geldi. Penaltı. Maçın başında penaltı yaptık. Mahmut Tekdemir sarı kart yiyor. İstemsiz dışı oldu. Bir anda gelişti ve penaltı oldu. Hadi Mert Günok.
Evet arkadaşlar, sizce bu pozisyonda ne oldu? Ekranda sağ ve solda gördüğünüz şekillere tahmin edebilirsiniz. Yani emoji koyacağım. Alt tarafa da hangisini yazdıysanız bu sahneyi etiketleyerek yorum kısmına yazarsanız sevinirim.
Mert Günok kurtardı. Mert Günok. Maça yine bomba gibi başladık. Bomba. Mert Günok penaltıyı kurtardı. Çok önemli bir deplasmanda. Köşe vuruşunda da Mert Günok tekrardan başarılı. Şimdi tehlikeli çıkarsak etkili oluruz şimdi. Aradan gördük. Gulbrandsen oynadı. İrfan Can. Vişça yatsın. Vişça koş. Vişça. Vişça içeri girdi. Vişça çekti topu. Vişça at pasını. Tek oyna. Gulbrandsen. Gulbrandsen oyna. Gulbrandsen at. Elia vur. Elia vurdu. Gol. Offside.
Tüh! Ay avradını siktiğimin adamlarına.
Şimdi tehlikeli geliyorlar. Şut direkt. Şimdi arada kaçtı. Elia. Elia yat. Yat. At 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 at. Offside mı? Offside deme. Abi ne yaptım ya? Of, göre göre offside'a pas attık ya.
Lenmiş aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum.
Şimdi Gulbrandsen ters bir koşu geldi. Gulbrandsen de Gulbrandsen vur. Gulbrandsen çek. Seken top. Korner. Sen şaka.
Gulbrandsen vur oğlum. Gulbrandsen attı. Gulbrandsen yirmi sekizinci dakikada Gulbrandsen'in golüyle Başakşehir deplasmanında öne geçiyoruz. Tekrar kaçtı mı? At pasını. Gulbrandsen vur. Seken top. Sakin olalım. Atalım dışarıya. Ya çok kötü attım be kardeşim. Top şimdi taç. Taça gitti. Elia Behiç, Elia Behiç, Elia Behiç, Elia Behiç. Elia Elia bok gibi yaptın Elia. Elia hatasını telafi etti, içeri döndü. Pas gelir, gol. Net gol, net gol, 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 gol be. İşte bu be. İşte bu. Hatanın üstüne hata. Hiç affetmiyoruz. Son pozisyon demeye kalmadan ilk yarıyı bitiriyoruz. Bitiriyor hakem. İlk yarı müthiş oynadık. İkinci yarıda bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Evet, ikinci yarıya başlıyoruz. Gulbrandsen'in vuruşuyla haydi çocuklar, şans yanımızda olsun. Şimdi iyi çıktı yine Gaziantep. Alamadık. Kaydık, alamadık. Mbambo. Hocam el yok mu hocam? Oha hocam. Hoca el var hoca. Şut. Mert Günok. Vişça kaçtı. Arkaya atılan top, şut. Kaleci Demir. Vişça. Vişça aradan gördü. Şaka şaka yazarsın. Hoca penaltı. Bravo hocam. Bravo hocam. Toska seksen birinci dakikada penaltı yapıyor. Arkadaşlar nereye vurayım? Bak gole gole. Bir sadece gole bakın. Bak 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 izle. Direkt dibine. Vişça üç sıfır oluyor bu müthiş deplasmanda. seksen birinci dakikada artık zaten rahat bir maç oynuyorduk. üç sıfırı bulunca iyice bir rahatladık. İşte golün tekrarı. Müthiş bitirdi Vişça. Şimdi maçın son dakikaları, belki son bir atak takımımız adına derken onu da yapamadık. Son atak Gaziantep'ten gelecek ve etkili geliyorlar sol taraftan. Açıkçası gol olma ihtimali yüksek bir pozisyon derken iyi bir pasta geldi. Şut gelir mi? Kaydık, olmadı. Vurdular. Gol. Kalemizde doksan artı ikide yediğimiz golle büyük bir ihtimal maçın perdeyi kapatan golü olması, olmalı. üç bir. Kis Kis Cip Has Cip Cip Has Sa Cipsa
Bana para ver, bana para ver.
Cipsa gol atıyor ama maçı üç bir kazanan Başakşehir'imiz. Bravo takım, bravo çocuklar, bravo taraftarlar, bravo herkese. Şimdi diğer maçımıza hemen bir geçelim bakalım diğer maçta kiminle oynuyoruz. Evet arkadaşlar, maça geçmeden önce e, takımımızda cezalı duruma düşen Mahmut Tekdemir yerine Ponçuk aldık. Gördüğünüz gibi stopere. Böyle çıkacağız maça, bakalım.
Maçımız nasıl sonuçlanacak? Evet, müthiş maç başlıyor. Göztepe ile Göz göz Göztepe ile Başakşehir Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda maçımız başlıyor. Müthiş maç işte. Herkes hazır. Hava güzel, zemin güzel, her şey güzel. Gündüz bir maç olacak. Göztepe ile Başakşehir'imiz maça geçiyor. Ama maça geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Aşağı taraftan kanalıma abone olup like atıp ve beni izleyip beni takip etmeye devam edersiniz. Ve çok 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 mutlu etmiş olursunuz Ruchan Gökgöz izleyiciler. Şimdi maça başladık. Evet, Özcan. Tehlikeli geliyor Göztepe orta sahadan. Mbambu hadi oğlum. Mbambu ya. Kral Mbambu kral. Amına koyayım. Maşallah dedemiz iki gün yaşamıyor bu. Nedir o? Amına koyayım. Şimdi orta sahayı gördük. Gulbrandsen. Gulbrandsen çeken top. Çektik, açtık. Gulbrandsen vur, kale boş. Oğlum kaçan pozisyona bak. Yuh.
Vay avradını siktiğimin adamları.
Yuh. Abi nasıl kaçtı? Müthiş kesti Elya. Şimdi Elya at bana dedi. Elya koşuyor. Elya hızlandı. Elya arka bomboş. Elya açtı. Elya açtı. Elya diyorum ya. Vişçi açtı. Elya ya. Elya vurdu kafayı kaleci. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu gelmedi. Şimdi seken top. Mbambu attı pasını. Orta geldi. Arka tarafa. Kafa gelmedi. Tekrar aldık topu. Şimdi orta saha bomboş. Gulbrandsen vurur. Gulbrandsen dışarı. Gulbrandsen. Çok iyi vurdu, dışarı attı. Elya, Elya hızlı gider. Elya koşarsa tutamazlar dedik. Elya yine koşuyor, yine tutamıyorlar. Elya çok hızlandı. Elya içeri doğru girdi. Elya içeri kat etti. Elya attı pasını. Sağ tarafta Özcan vurdu. Özcan çok kötü vurdu ya. Özcan çok kötü vurdum be oğlum. Elya şimdi orta sahayı gördü. Orta sahada Özcan. Özcan'dan da Mbambu'ya. Mbambu. Şimdi gördük. Attık. Gulbrandsen tek oynadık geriye. Müthiş. Şimdi buraya oynadık. Çektik topu. Attık pası. Sağ tarafı gördük. Müthiş paslaştık. İnşallah etkili olur. Tekrar oynadık. Boşluk arıyoruz. Ara, bu aradığımız boşluğu vurduk. Ya İrfan Can, bak şu İrfan Can'ın yerini değiştirmeliyiz. Bak buna herkes kanaat getirmiştir. Adam sağ ayaklı değil. O yüzden hep top sağ ayağını çekiyorum. Alışmışım. Adam bitiremiyor abi. Yok. Şimdi orta tehlikeli abi, bak çıkaralım şu topları lütfen ya. Mbambu. Önünü açmayalım. Sakın sakın sakın. Bravo Mert Günok. Kalesinde devleşti. Kalesinde devleşti. dört korner arda arda dördünü de çıkardı. Son tehlikeli atak. Göztepe'den geliyor. Ya bir pas atamıyor. Sakat mısın? Kolsuz musun? Ayaksız mısın? Nesin? İçeriye al, içeriye al, içeriye al abi. Yedik işte ya. Dakika kırk beşlerde yiyoruz hep. kırk beş artı dörtte kalemizde golü yiyoruz. Al başlasan ne yazar? Bitti. İlk yarı bitti.
İlk yarının skoru bir sıfır, yenik giriyoruz. Çok kötü oldu. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Evet, ikinci yarıya Göztepe'nin vuruşuyla başladık. Bravo be. Hocam ne var Allah'ını seversen. İçeri gördük. Gulbrandsen vur. Gulbrandsen çok kötü vurdu. Betonun üstüne gitti ya. İlerle Özcan, at pasını Özcan ya. Özcan kardeşim ya. Evimizde bir sıfır yeniliyoruz ve çok iyi pas attılar. Şut dışarı. Ya İrfan Can amına koyacağım. Ne yapıyorsun amına?
Edenin arvadını sikim etmiyorum.
Arkadaşlar full atak oynadım çünkü baskı iyice arttı. Ee, böyle olmaz. Bu maçı almamız lazım. Çok önemli bir maç. Göztepe deplasmanında puan, evimizde puan kaybetmememiz lazım. Aman aman abi, aman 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 derken pozisyona girdiler. Şu adama geç artık. Sol taraftan Gürler'le etkili geliyorlar. Gürler. Gürler koştu. Şaka kaydı. Olmadı. Arka tarafı orta gelmesin kafa. Mert Günok bravo. Arkadaşlar bir değişiklik yapacağım hemen. Evet, değişiklikleri görüyorsunuz. Azubuike'yi aldım. Topal'ı aldım. Mehmet Topal'ı, bir de Crivelli'yi aldım. Dakika seksen. Bir faul yapalım hemen ya da bir top tacı atalım aldığımız gibi. Şimdi etkili geliyorlar. Mert Günok. Mert Günok top. Penaltı mı abi, ne oluyor ya? Ben kaymadım bile ya. Ne saçmalıyorsun? Abi ne oldu? Abi ben bu niye kaydı? Ben onda değildim ki.
Küllenmiş aşkın var bende, aşkın mekan kurmuş.
Dakika seksen iki, yemeyelim. Mert Günok müthişsin abi. Abi müthiş ya. Bak bak bu maçın kırılma anıydı kardeşim. Bak bu maçı aldık. Bak hadi güveniyorum size.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Crivelli hocam faul yok mu? Hocam nasıl yok ya? Baskı abi baskı. Basın basın. Son ataklar artık bunlar. Son senin vuracağın kafayı ben tam koyayım. Geri zekalı aptal herif. Salaklar. Abi hadi ya, hadi ya, hadi. Hadi Vişça, hadi Vişça. Hadi Vişça, hadi oğlum, hadi oğlum, bas oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi yavrucuğum, hadi. Ula oğlum bir top alamadık ha kocaman öküzler ha. Bir bas bas. Son atak. Abi sakin, son atak. Hadi.
Abi burada maç mı biter ya? Abi maçı bitirdi. Gollük pozisyonda oradan kaçan vardı aradan ya. Bak bak bu maçın kırılma anıydı kardeşim. Bak bu maçı aldık. Bak hadi güveniyorum size.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurumuş.
Evimizde bir sıfır yeniliyoruz. Çok kötü oldu abi bu ya. İnanılmaz kötü oldu ya. Göztepe'de puan kaybediyoruz. Diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Wolfsberger'la Avrupa Ligi maceramızın son takımı, yani son farklı takımı Wolfsberger deplasmanında oynuyoruz. Bu arada değişiklik yaptım. Bildiğiniz gibi Ponçk vardı. Onun yerine tekrar Mahmut Tekdemir aldım. İşte oyuncular geliyor. UEFA Avrupa Ligi müziği eşliğinde maça başlıyoruz. Başarılar Başakşehir'imiz. İşte puan tablosunu sol taraftan görüyorsunuz. Başakşehir'imiz altı puan. Mönchengladbach üç, Roma'da üç puan. Abi çok kötü hata. Aman Allah. Şimdi orta sahayı gördük. Gulbrandsen bomboş. Gulbrandsen ilerledi. Gulbrandsen, Gulbrandsen açtı arkaya. Vurdu Elia. Gol be, gol be. Dakika on iki. Wolfsberger deplasmanında bir sıfır öne geçiyoruz. Bravo takım, bravo Elia, bravo Gulbrandsen, bravo Visca. Bakalım bu maçı böyle götürebilir miyiz? Tekrardan başarılar Başakşehir'imiz. Tekrar oynuyor. Aldık topu. Elia kaçtı. Elia, Elia hızlandı. Elia hadi oğlum. Elia koş, Elia koş, Elia koş, Elia koştu. Elia. Elia vur köşeye. Elia vurdu. iki sıfır, yirmi altıncı dakika Elia. Müthiş oynadık yine. on Ronaldo Elia. Uuu. Cristiano Ronaldo. Elia iki sıfır yaptı. iki golümüzü de attı. Bravo takım, bravo takım, bravo Başakşehir. Evet, sağ taraftan Zeko Roma'yı Mönchengladbach deplasmanında öne geçirmiş. Şimdi tehlikeli bir orta. Sağ taraftan gördü, görmüşsünüzdür. Şimdi Visca, Visca çok iyi Özcan'a. Özcan'a çok kaliteli pas attı. Gulbrandsen yaklaş. Gulbrandsen. Özcan at artık pasını. Bravo Gulbrandsen koş. Gulbrandsen çok iyi pas. Gulbrandsen, Gulbrandsen karşı karşıya. Gulbrandsen köşeye vur. Gulbrandsen üç sıfır, otuz dördüncü dakika. Goller yağmur gibi geliyor. Wolfsberg deplasmanında dokuz numaralı formasıyla bu sefer de Gulbrandsen atıyor. Bravo Gulbrandsen. Uzun süre, onun için uzun bir süre olan gol atamama serisini bozuyor. Bravo takım, bravo takım, bravo Başakşehir. Mbambu çok hızlandı. Mbambu bayağı hızlandı. Mbambu, Mbambu geçti rakibine. Mbambu içeri doğru yöneldi. Mbambu faul var ama devam etti. Orta geldi arka tarafa, elle vuramadı. Seken top Gulbrandsen vurdu dışarı.
Ebelik amı.
Bravo. Alalım şu topu. Visca sağ taraf boş. Oğlum şu pası bir atsaydım var ya, gol gol gol. Şimdi orta sahadan etkili geliyor Wolfsberger. Attı sağ tarafa. on bir numaralı Şikmet ilerledi. Bomboş defans. Şut geldi. Bravo Mert Günok. Şimdi son hatamız olabilir. Bir dikelim. Koş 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 Gulbrandsen. Adama bir kere çarpma be. Bir kere çarpma kardeşim, gol olsun ya. İlk yarı bitiyor. Başakşehir'imiz Elya'nın on iki yirmi altıncı dakikada attığı gollerle ve Gulbrandsen'in de otuz dokuzuncu dakikada attığı gollerle iki sıfır önde kapatıyor. Diğer ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet, ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir farklılık bekleyecek bizi. Elya bomboş, Elya'yı gör. Müthiş pas Barış. Özcan'dan, Özcan'dan. Özcan çekti Elya. Elya girdi içeri Elya. Bak bu pozisyonları çok sever. Atar plaseyi vurur, atar golü. Elya. Lan niye bu kadar kötü vurdun? Şimdi Vişça'dan iyi pas. Aradan kaçan Barış. Özcan, Özcan vurdu. Hocam penaltı yok mu hocam? Adam öldü adam. Hakem gerçekten kör galiba. İrfan Can'la sol ayağımla vuracağım ya. İrfan Can çekti. İrfan Can vurdu. Çok güzel vurdu. Kaleci. Tost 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 kurtardı topu. Şimdi girdi içeri Visca. Visca vurdu köşeye. Müthiş gol. Visca. altmış ikinci dakikada harikulade bir gol atıyor. Harikulade. Edin Visca kaptan kapo çok iyi vuruyor. Müthiş çekti. Müthiş vurdu. İnanılmaz vurdu. Sen bir dahisin Visca, dahisin. Bravo. Şimdi sol taraftalar. Mbambo. Mbambo aldı topu. Mbambo müthiş geçti. Mbambo. Sağ bekimiz neler yapıyor? Yemin ediyorum orada bir Dani Alves gördüm. Şimdi sol taraf, sağ taraftan bir vuruş olmadı. Şimdi arka tarafa sakan oyuncu Lient, şut direkt mi dışarı yoksa ağlara mı çarptı görmedim tam. Lient şimdi orta geldi. Mert Günok yumrukladı topu. Şimdi tekrar geldiler. Orta geldi. Mert Günok bu sefer topun hakimi. Aziz Behiç. Behiç koştu. Behiç. Behiç. Bu sefer Behiç attı çalımını. Behiç gidiyor. Behiç hızlandı. Behiç arkayı görür. Oğlum ne yaptın? Ne yaptın lan?
Çok kötü attı Behiç. Aldık topu tekrar. Aradan kaçan oyuncu Visca. Visca arkaya açtı, şut. Gelmedi. Sağ tarafta Gladbach kendi evinde Roma'ya iki sıfır yeniliyor. Gördüğünüz gibi derken şimdi tehlikeli bir atak geliyor. Elia ile. Elia, Elia tekrar koştu. Elia çekti. Elia müthiş çekti. Elia bunları çok sever. Elia içeri oynadı. İrfan Can mı? Özcan. Özcan kaptırdı topu. Mbambu kaptırdı. Skrtel aldı topu. Hocam ne faulü Allah'ını seversen hocam ya. Bir de sarı kart veriyor. Her maç Skrtel sarı kart yiyor ha. Her maç. Bir daha bakalım. Çok merak ettim pozisyonu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aynen hocam. yüzde yüz faul ya. Hatta kırmızı versen olurmuş yani. Şimdi kullandılar vuruşu. Top bizde, şimdi tehlikeli çıkarsak çok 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 güzel bir atak oluşur. Hızlı çıkarsak diyecektim. Bu arada yanlışlıkla söyledim derken dediğim buydu işte. Visca, Visca gole gidiyor. Visca, Visca, Visca vur Visca. Seken top. Çok iyi değerlendirdik pozisyonu. Golle bitmedi şimdi Elia, Elia. Bak gole bak, gole gole gole. Ulan adam ölmüş ki abi. Adam kaç maç arda arda maç yaptı adam. Pert. Şu topları çok iyi oynuyoruz. Abi ben bak ben bir şey dedim. Vallahi yaşamıyor ya. Şimdi maç bitti. Deplasmanda dört sıfır kazanıyoruz. Bravo takım, bravo takım. Bu arada Beşiktaş gördüğümüz gibi bir sıfır Braga'yı yenmiş. Bravo Beşiktaş. Gelecek maç Trabzonspor'la oynuyoruz. Müthiş maç. Trabzonspor deplasmanı mı, içeride mi? Büyük ihtimal ee, deplasman olması gerekiyor. Deplasmanda Trabzonspor'la oynuyoruz. Serimizi sakın kaçırmayın. Gol krallığında da Onyekuru ile Gulbrandsen sıkı bir yarış içerisinde. Visca da alt taraftan geliyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni izlemeyi ve beni takip etmeyi ve aşağıdan abone olup like atmayı hiç sakın sakın ve sakın hiç unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlemeyi unutmayın Rüçhan Gökgöz izleyiciler. Kendinize çok çok iyi bakın dediğim gibi. Bay bay. Hoşça kalın.